Evet çocuklar, bugün çiçekler dersinin son sorusundayız. Kara indiba hangi renktir? Benim zeki öğrencilerim cevap verir sadece buna. Kim cevap verecek benim zeki öğrencilerim arasından? Gözlük.
Nasıl hocam ya? Sabahtır ben diyorum ya. Allah Allah.
Size ne hacet bu cevabı vermeye? Siz var ya ne yapın ya, gidin aslında okumayın, fazlalıksınız, yer kaplıyorsunuz. Hoş o nasıl laf ya? Hocam duyacak şimdi, yapmayın.
Allah Allah. Hocam bak bu gözlük çok fazla olmaya şey oluyor ya. Bak gerçekten yani. Bunu ben yenerim var ya. Her kulvarda yenerim seni ha.
Hadi gel bakalım yarışalım hadi. Nerede yarışak? Hoş o nasıl yarış teklifidir ya? Hoca duyacak.
Bakın ya böyle konuşup konuşup duruyor. Kimden gaz alıyor bilmiyorum ki ya.
O sen onu yenersin ha gözlük harbiden. Ben korkudan iş yapamıyorum, o anasını ayırsın. Ya pısırık sus bir ya. Seninle mi uğraşacağız bir de? Gel yarışalım. Hocam benim cezam bittiyse ben yarışmak istiyorum. <laughs>
Kelime yarışı tamam hadi. He hocam kelime yarışı hadi gelin. Kimle yarışalım istiyorsanız sizle yarışalım hocam.
Oğlum beni yenemezsiniz de gözlüğün cezası bitti aslında. Kim yarışsa?
Ben istiyorum ben. Ben istiyorum ben.
Kim olsa acaba? Tamam sen ol.
Sağ olun hocam sağ olun. Gel lan kapışacağız seninle var ya. Nerede yarışacağız?
Alanı hazırlatıyorum. Bir 5 dakika sonra gelin okula. Tekrardan şey yaparsınız bak. Yenilen var ya bir daha şey yapmayacak, kavga çıkartmayacak.
Ben ne yapacağım? Sen de izleyici ol ya. Sen izlesen olur mu ya? Bana destek olursun tamam mı? Arada kopya falan verirsin bak. Kopya falan verirsin tamam mı? Tamam bölüşeceğiz tabii bölüşeceğiz. Mesela yarısını sana vereceğim tamam mı? Ödülün yarısı senin olacak da hocam ne vereceksiniz?
Aa, felaket şeyler. Bak hadi gelin, yarışma başladı lan, hadi koşun koşun.
Arkadaşlar yarışma yerine geldik. Ödülleri ben önceden görmek için ağacın tepesine çıktım. Şurada bir tane Lamborghini var. Birazcık da para var arkadaşlar. Balon kafa burada bana bakıyor ya.
Oğlum acil yarışma yerine başlayacak birazdan.
Bölüşeceğiz bak diyor. Evet evet bölüşeceğiz bölüşeceğiz.
Niye bölüşeceksiniz lan? Şş, bana bakın, yarısını da bana verin ya.
Yok hoca verilir mi ya? Allah Allah. Ne kel mi dedin sen bana? Yok yok demedim kel ya. Allah Allah. Uzaktan konuşunca arkadaşlar kel mi dedin diyor. Bak hala diyor arkadaşlar. Ben kel falan demedim. Sağır duymaz uydurur arkadaşlar. Vallahi uyduruyor. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Yarışmaya başlayacağız. Yine bu köylü mü var ya? Aha ilk ben çıktım. Ben kazandım değil mi?
Kaç kişi yarışacaksınız oğlum, yavaş lan.
Kaç kişi mi? Geldi yine şuna bak ya.
Bana bak, seni mahvedeceğim, göreceksin. Bu oyunda kimse yenemedi daha. <laughs>
Tabi tabi mahvedersin aynen. Aynen şimdi bekle ben sana göstereceğim gününü. Bu yarışmalar da var ya. Yani iyi ki de balon kafa yarışmadı ya. İlk başta eğlenirdi arkadaşlar. Benim kazanma oranım daha yüksek var ya. Kesin ben kazanacağım.
Evet saygıdeğer Gözlük Bey, hoş geldiniz. Yarışmaların birincisi bu kim lan? Oğlum senin bunun karşısında fırsat şeyin yok lan.
<laughs> Kaç kişi gelmiş şuna bak bir de.
Yok bu tam göremiyor arkadaşlar. Evet yani vallahi göremediği için beni 4 kişi zannediyor ya. Hadi ver bakalım zengin kine vereceksin sen diyor. Arkadaşlar bir dakika, bu balon kafa orada birileriyle konuşuyor var ya. Ben yarışıyorum, o orada eğleniyor ya.
Tamam sakin olun. İlk görev veriyoruz. R harfiyle bir bitki çabuk çabuk yazın. Bu var ya <laughs> hayatta yazamaz. Bekle şimdi bak ne yapacağım göreceksin sen. Benim zekam karşısında hiçbir şey yapamazsın sen.
Bekle ben sana göstereceğim öncelikle. Hemen arkadaşlar rüzgar gülü çiçeği arkadaşlar yazalım.
Yok kaç kelime yazdın ama oğlum hile yapıyor kesin bak gözlük dikkatli ol.
Ne hilesi ya, rüzgar gülü yazdım ya. Allah Allah, rüzgar gülü diye bir tane çiçek var arkadaşlar. 45 santim oluyormuş boyu var ya, çok devasa bir çiçek he. Ne hile mi dedi birisi diyor. Yok hile falan yapmıyorum ya abicim, sen yanlış biliyorsun ya.
Vallahi hani bütün gözlerim üzerinde. Benim 8 tane gözüm var. Aynadan baktım. Bir de bir dakika. Ben baktığımda 4 kişi daha bakmıştı. Enteresan ha. Neyse birinci soru geçti. İkinci soruda Ü harfi yine bir hayvan söyleyin çabuk.
Ü harfiyle bir hayvan mı? Hile mi yapar dedi, balon kafa beni bile tutmuyor ya. Üve yik diye bir tane hayvan var arkadaşlar. Çok fazla bilinen bir hayvan değil. Bak bak balon kafaya bak, kesin gözlük kazanacak ya. Baksana diyor arkadaşlar, beni bile tutmuyor ya.
Senin kazanma ihtimali yok ki lan. Kaç kişi gelmiş şimdi utanmaz ya. Hile yapıyor mu diye var ya bakacağım sana hep.
Ne yazmış bu? Bir dakika. Nasıl bir şey yazdın sen ya? Hile mi yaptı arkadaşlar? Gerçekten hile yapıyor.
İmkansız yok. Hile yapamaz. İmkansız yok öyle bir şey. Benden kaçar mı? Bu gözlerden kaçar mı lan?
O gözlerden her şey kaçar. Sen önünü gördüğüne dua et ya. Bana niye kilitleniyorsun? Git ona baksana, hile yapmış kesin. Anlıyor değil mi ters maske? Ağnar ya o diyor. Arkadaşlar beni tutmuyor, görüyor musunuz? Benim bunu kazanmam lazım ya.
Sen bu gidişle anca yarım yol gidersin. Bu adam seni yener. Bence çekil.
Yok ya, o araba benim olacak var ya, o arabayı ben alacağım.
P harfiyle bir eşya çabuk acilinden.
P harfiyle bir eşya. Aha pantolon. Yazdım arkadaşlar. <gasps> Oh yaklaştım, ne oldu?
Hile yapıyor kesin. Hile yapıyor. Ulan var ya bak birazcık su içeyim de zekam artsın.
Kesin hile yapıyor. Bu sihirli su, zekasını arttıran bir su içiyor. Bak arkanda adam neler yapıyor ya.
Yok yapamaz benden kaçmaz.
İçti zalimin gözümün önünde.
İmkansız öyle bir şey yok. İki gözüm de ona bakıyor.
Senin zaten iki gözün var ya arkadaşlar. Bakın beni takip ediyor. Bak bak bak.
Hile yapacak kesin. Bak bakıyor ne oldu?
Görüyor musunuz? Bak full beni takip ediyor ya. Hop hop.
Oynama oynama hile yapıyor kesin bak. Aha diskalifiye etme yetkisi geldi. Hadi yap bir daha.
Yapmıyorum yapmıyorum, tamam tamam.
Kesin hile yapıyor bu. Bunu var ya bak. Kovun gidin ya. Kov bunu kov. Bak arkandan. Oh, güzel. Evet soruları sorun.
Kesin var ya oyalıyor arkadaşlar. Bu kesin zeka arttıran bir tane sıvı içiyor ya.
Evet diğer sorumuza geçelim. Görmüş olduğunuz gibi ben kül yutmaz gibiyim. Hiçbir şey gözümden kaçmaz. F ile bir tane ülke yazın bakalım.
Ne yazalım? Aha da buldum. Fil dişi sahili. Var ya kesin yazamayacak bunlar diyor arkadaşlar. Yazdım. Aha da öndeyim. Fas yazdı ya, şuna bak. Ne oldu gözlük? Sinirlendin galiba sen. Allah, bana niye vuruyorsunuz abi, ben bir şey yapmadım.
Sen düşürdün değil mi lan Bak diskalifiye edeceğim lan seni terbiyesiz. Geç lan yarışmaya.
Arkadaşlar gördünüz mü? Gözlük yarışmayı sunan köylüye vurdu. Sonrasında köylü bana vurdu ya. Ben yaptım sanki. Abi senin hiç yön duygun yok mu?
Arkadan vurdun işte, yalan söylüyor. Ben seni avukata söyleyeceğim ya. Yok ben seni avukata söyleyeceğim. Arkadan vurdu ya. Kesin suçlu.
Bak bak hala içiyor. <laughs> Hala içiyor. Su falan içti ya.
Ne edeceğim kardeşim, hadi oyununuzu oynayın. Ağlayacaksanız oynamayın. Zaten hile yaptım buradan belli. Fil sahili senin aklına nereden geldi ya? Evet nereden geldi? Hile mi yaptın?
Yapmadım öyle bir şey. Sen sorunu sorsana ya. Balon kafa yardım et. Bak orada Harry Potter'la falan konuşuyor arkadaşlar. Hiç beni umursamıyor ya. Dumbledore ne dedi sonra diyor. Bak bak muhabbet ediyorlar. Pısırıkla da zengin muhabbet ediyor. Hoca da arabaya bakıyor. Var ya nazarı falan değmez inşallah.
Evet yeni sorumuz geldi. M ile bir marka söyleyeyim bakalım çabuk hızlı. Kaç tane söylediğinizi yazacağım. Hadi çabuk hadi.
Deliriyor bu, deliriyor. Buldum. Mercedes. Ana! Gözlüğe bak hemen yazdı. Mitsubishi yazmış ya. Neyse neyse. Tamam çok fazla arada farkı kapatmadı. Ne oldu? Sinirlendin galiba.
Bence hile yapıyorsun sen ama bakacağız inşallah var ya bir hile yaptığını gösterelim de ben sana bir yakalayayım bak. Göreceğim lan, benden hiçbir şey kaçmaz. Evet evet kesin hile o.
Elinde su şişesi var. Hile diyorlar ya. Neyse arkadaşlar diğer soruya geçelim.
S ile bir tane ne söylesek ya. Eşya çabuk.
Saat tamam. Ya sofra bezi yazdı. Ben hızlı yazayım ki yetişeyim diyorum. Çok hızlı yazıyor arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum valla.
Evet görmüş olduğunuz gibi hileyi kapattı galiba. Yeniliyor terbiyesiz. Bunlar böyle hile olduğunu anlayınca kapatırlar. Yakaladım işte gördünüz.
Hala var ya gördünüz diyor. Sen önünü göremiyorsun ya.
Kim dedi onu? Diskalifiye edeceğim. Kim dedi söyleyin.
Baksanız arkadaşlar yakınındayım. Görmüyor bile ya. Neyse bu nasıl bir yarışma sunucusu ya.
Çabuk H ile bir hayvan söyleyin çabuk. 10 saniyeniz var. 19, 8, 7, 6.
Ne? Nasıl yazılıyor bu? Vampir yarasa. Aha da yazdım arkadaşlar. Oh be son anda ya.
Kesin hile yapıyor bak. Ey ahali izleyin izleyin, adam hile yapıyor. Ne yapıyorsun lan sen? Hile misin?
Değilim değilim. Neymiş bu? Vantuz barlığı bak ya. Abi nereye gitsem beni takip ediyor. Görüyor musunuz? Bak bak bak. Hala geliyor ya.
Abi bunu kovun kovun bak gerçek diyorum bu hile ya. Bunda bu kadar zeka olmaz. Kesin kopya yazmıştır. Şundan birazcık da içeyim sade hilesiz suyumdan. Bak gördün mü adam sade su içiyor. Senin gibi hile. Kesin sen var ya havadan hile alıyorsun he.
Havadan hile almak diye bir şey mi olur? Balon kafa şunun aklını çel ya. Ne içti ya gördün mü ters maske? Bakışına yarışması hadi gel diyor. Oyalama şekline bakın ya.
Evet diğer sorumuza geçelim. Şimdi öncelikle G ile bir eşya çabuk yazın.
Aa ne yazalım? Aa yazdım. Vallahi gözlük yazdım arkadaşlar. Baş başa gidiyoruz vallahi ya.
Kesin hile. Ben bunu kararlaştırdım ya. Bu terbiyesiz bak. Vallahi bu gözlükle nasıl yarışabiliyor? Kesin hile yapmış bu.
Arkanda hile yapan arkanda. Balon kafa şunun fotoğrafını falan çek. Bakışma yarışması yapıyor. Baksanıza kilitlendi çocuğa bir de. Gözümü asla kırpmam bırakmayacağım asla diyor. Baksanıza ya. Bir iki dakika aklını çelse böyle oyalasa yeneceğim var ya.
Evet hala beni kayla alan yok. Bunlar nasıl yarışmacı? Öncelikle K ile bir araba eşyası.
Çok zordur.
Aha da buldum. Yazdım. Hop. Aynı anda yazdık korna. Korna eşya mı ya?
Ne sence yiyecek mi?
Korna tabii ki eşya. Doğru doğru.
Ne oldu? Beraber ama sen kesin yenileceksin. Şundan birazcık daha içeyim de. Fena fena. <laughs> Bak gördün mü çocuğun dil damağı kurudu. Sen hile yapıyorsun. Sen niye su içmiyorsun?
Ya içsem hile yaptı diyecek arkadaşlar. Bu var ya tam bir yarışma bozan ya. Nen baktın döverim bak senin önüne bak diyor arkadaşlar. Gözüne var ya. Harry özel bir versene bana diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok sinirlenmiş ya.
Adil hemen L ile bitki. Yazmayan kaybeder. Çabuk 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Arkadaşlar lahana yazdım. Aha. Ah kovalıyor beni, kovalıyor beni.
Kesin hile yaptı. Gel buraya. Vallahi döveceğim bu sefer. Yetkim de var. Döveceğim lan seni. Berabere kaldınız. Nasıl berabere kaldınız bilmiyorum. Bu gözlüğün galiba zekası birazcık geriledi. Nasıl olabilir öyle bir şey ya? Allah Allah. Ben saymıyorum. Kesin hile yaptı bunlar. Gerçekten. Yok canım hile olsa... Bir dakika sen bana ne demeye çalışıyorsun? Bir hile olsa benden kaçar mı lan? Bundan sonra ne yapsak? Ödülleri bölüştürüyoruz. Bir tane bir taraf alacak. Hangi taraf istiyorsunuz? Ne ödülü ya? Ben ödül müdül istemem kardeşim. Beni ilgilendirmez. Ben bunu yendim. Hile yaptı. Bak bak bak. Geldi yine o keltoş yendi. Keltoş.
Bak sen nasıl konuşuyorsun keltoş falan diye ya. Arabaya mı alayım? Dur dur vurma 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 vurma, sakin ol.
Hadi vursana hadi vur.
Dur bak sen de gözlü kaşınıyorsun he. Arabaya mı alayım? Buradaki para daha fazla. Baksana deste deste para var burada. Ya yok ya bırak onu giderim bak köyden gelmem diyor. Olmaz olmaz alma aracı. Biz aracı almıyoruz.
Maalesef adamın gol diyor.
Abi maç mı yapıyorsun? Ne golü ya?
Gol dedi, gol dedi, gol dedi. Ben gördüm yani. Beni ilgilendirmez. Tamam parayı sen al gördük. Ödül de bile kaybediyorsunuz ya. Oyunu nasıl berabere taşıdım bilmiyorum ama görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz. Bak sana neler yapacağım.
Bak dedi lafı gördün mü?
Ya görmedim, benim gözlerim görmüyor ki.
Arkadaşlar bırak onu gel gaznayalım köyde diyor arkadaşlar. Neyse atladım ben de gel. Hadi görüşürüz fakirler. Aracımız var bizim.
Fakir diyene bak, parayı bıraktı.
Nasıl ineceğiz? Bas gaza git, bir şey olmaz. Patlamaz herhalde yani. Patlar mı? Ulan öyle değil lan, o kadar hızlı değil. Allah! Aracı patlatacak galiba. Eyvah, ben bu anı yaşamıştım. Ne oluyor? Allah belanı. <laughs> Lan ne oluyor? Arabaya ne yaptın? <laughs> İmdat! Arkadaşlar biz buradan nasıl kurtulacağız? Eyvah patlıyoruz galiba. Nasıl sürüş şekli? Oğlum böyle bir sürüş şekli yok. Bak yaptığı hareketlere bak. Bu araba çok pahalı bak. Bunun perte çıkarttı. Şu sürüş şekline bakar mısın? Yani böyle bir şey yok. Miksere çevirdi aracı. Bak arka taraftan alttan da ayakları çıkmış ya. <laughs> Ya bunu nasıl becerdin? <laughs> Böyle bir araba sürüş şekli yok ya. <laughs> Aracı aldık da gözlüklüyü de yendik arkadaşlar. Bence yendiğimi düşünüyorum. Kesin hile yaptı çünkü o. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir de videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Biz kaçtık. Hoşçakalın ve de bay bay. Araba delirdi mi? Nerede delirdi? İnek mi bu delirsin? Deli dana mı delirsin bu? Neredesin? Bakayım. Ya bunu nasıl becerdin? Balon kafa aracın var ya. Mahvetmişsin. Dur bakalım. Yok, bu hiçbir işe yaramıyor. Bozuk aracı vermişler. Araç sıkıntılarda. Dur bekle.